Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün günlerden cuma. Yine bir kamp gezisindeyiz. Ee, böyle bir yerdeyiz. İki aile geldik. Bulunduğumuz yer böyle bir yer. Fakat hep yağmura yakalandık. Nasibimizde yağmurlu kamp varmış. Biz de bu şekilde kış bahçesi yaptık beyaz brandadan. Göletimiz burası. Maalesef e, küçük balıktan başka balık yok. E, ama maksat temiz hava, bol gıda hesabı. E, burada kafa dinleyip vakit geçirmek. E, amacımız bu. Yalnız bir şeye çok değinmek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz pislikler bu tip göletlerin her yerinde var. Yani biz millet olarak çok pis bir milletiz. Toplayalım dedik. Bakın şuralarda toplayalım dedik. İnanın çöp kamyonu lazım buradaki pisliği kaldırıp atmaya. Diğer bir önemli konumuz da göletlerimizdeki suların çok çok çekilmesi, azalması. Ee, yani gölet baya baya bir sular geri çekilmiş. İnşallah bu sene yağışlar olumlu olur. Ee, geleceğimize iyi bir nesil bırakırız. İyi bir doğa bırakırız. Ee, yer çok güzel, sessiz, sakin. Ama işte dediğim gibi gel gelelim. Maalesef her taraf çöp. Ee, gelen yediğini içtiğini yiyip içmiş, çöpünü buralara bırakıp gitmiş. Aslında bu doğa hepimizin. Bir dahaki geldiğinde temiz bulamadığı zaman aynı kelimeleri bırakan kişiler de söylüyor. Yani yazık günah ya, biz gerçekten pis bir milletiz. Arkadaşlar lütfen duyarlı olalım. Ee, gittiğimiz yerlerde, kamp yaptığımız yerlerde bu kampçılar olsun, balıkçılar olsun, lütfen pisliğinizi, çöpünüzü giderken geri götürün. Yazık günah. Yani bu doğaya yazık. Ondan sonra diyorlar ki işte orman yangını var, yasakladılar. Belki de bu orman yangınına sebep veren bizler de olabiliriz. Yazık günah. Lütfen herkes duyarlı olsun. Teşekkür ederim. Tekrar herkese hayırlı cumalar dilerim. Hayırlı günler.